Sorunlu bir oyun çıkarıldı. Evet, sorunlu bir oyun. O kadar mı sorunlu? Evet, o kadar sorunlu. Yahu bu ne? Ya bu ne? Hiç mi test etmediniz bu oyunu? Oyunu açacak sistem yok şu an. Ne dünya üzerinde ne evren üzerinde böyle bir sistem yok. Ya ben on sene, ya on sene boyunca ben bu oyunu mu bekledim ya? Oyun arızalı abi. Crash'ler, donmalar, P C çökmeleri, F P S drop'lar, kasmalar, kol gibi bir optimizasyon. Böyle bir optimizasyonla elinizde yüzde seksen civarı iade ve tonlarca kötü yorum kalıyor. Şu yorumlara bak hele. Bak bak bak. Yorumlara bak. Millet oyunu oynayamamış ki. E siz ne yaptınız abi? Bu mu hazırlığınız? Yani bize böyle bir oyun mu sunuyorsunuz? P C oyuncularına verdiğiniz değer bu mu? Hani siz PlayStation'a çekecektiniz P C oyuncularını? O yüzden bilgisayar oyun çıkartıyordunuz. Ne oldu? Diye sorarlar insana, değil mi? Bakın şimdi. Çok, çok, çok güzel bir şey söyleyeceğim sizlere. Benim sistemim bin altı yüz elli Super, on altı gigabayt RAM'i var ve Ryzen beş üç bin altı yüzde işlemcim var. Oyunu low'da açmaya çalıştım. Bakın çalıştım diyorum. Çalışıyorum. Hala da çalışıyorum bu arada. Sanki iki bin on üçteki The Last of Us'ı oynuyorum ama PlayStation iki versiyonuyla. Evet. Yani ben o kadar heyecanlanmıştım. O kadar sevinmiştim ki benim hevesimi de sevincimi de kursağımda bıraktılar. Çok acilinden, hatta en acilinden optimizasyonu düzelsinler. Bakın. İstediği özelliklere bakın. İstediği sistem gereksinimlerine gelin hep birlikte bir bakalım. Şimdi kısaca değineceğim. yedi yüz yirmi p otuz F P S'te bin elli Ti istiyor. Ya yedi yüz yirmi p'de. Ya bu Türk halkı ne yapsın? Bu oyunu nasıl oynasın? Tabii ki bu hata karşılıksız kalmadı ve oyun ilk günden kırıldı. Zort. Tamam, hadi biraz ciddileşelim. Hem yaygarayı bir kenara bırakalım, hem serzenişleri bir kenara bırakalım. Hadi biraz ciddileşelim. The Last of Us Part birin P C çıkışının üzerinden sadece saatler geçmişken oyun çoktan korsan indirme sitelerine düştü bile. Yani oyun kırıldı. Cracklendi. Sony'nin P C oyunlarına Denuvo benzeri korsan koruma sistemleri koymaması nedeniyle The Last of Us Part bir de ne yazık ki diğer Sony oyunları gibi korsanlardan kaçamadı. The Last of Us Part bir, mantarların neden olduğu, enfeksiyon nedeniyle insanlığın büyük bir çoğunluğunun yok olduğu ve bambaşka canlılara dönüştüğü distopik bir dünyada Joel ve Ellie'nin kurtuluş macerasını konu alıyordu. Oyun bugüne kadar iki yüzün üzerinde yılın oyunu ödülü kazanmayı başardı ama P C'ye sağlam çıkamadı. Düşük bir sisteminiz varsa bu oyunu kesinlikle almayın. Orta sisteminiz varsa oyunu kesinlikle almayın. Yüksek sisteminiz varsa update bekleyin. Bugün oyun tarihinin kara bir gecesi olarak tarihe adını yazdırdı.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.